Şşş, sessiz olun. Bugün bugün Abuzittin şaka yapacağız. Kendisi horlaya horlaya örüyor. Lan Abuzittin, o kıllı bacağından tuttum muydu çekerim ha. Piş, piş. Oo, gacılar var ne güzel. Piş. Kalksana lan cavur. Onu kaldırmanın bir yolunu buldum. Krem mi sürsek yoksa tıraş köpüğü mü?
Beni sür, beni sür.
Tamam lan seni süreceğim. Eline sıkıyorum şu an. Vıcık vıcık. Oğlum bu mavi, yeşil, sarı çok renkli, çok güzel, çok tatlı. Bakalım suratına şöyle alarm çalıyor şu an. Evet sür bakalım suratına. Ne oldu? <laughs> Uyanınca direkt suratına sürdü ve bayağı kızdı bana. Ha, şimdi fazla sinirlenmemiş. Su mu döksek yoksa tüy dökücü krem mi sıksak? Bence su dökersek kaymaz ama krem sürersek bu sefer kayabilir. Çünkü ayağımda çorap var. Yani ıslansa o kadar fazla kızacağını sanmıyorum. Ne lan bu? Kaygan, hani kaygan, kaygan krem lan bu. Anam basıp düştü. <laughs> Gerizekalı. Şu an ikinci bölümdeyiz ve yeri siliyor. Güzel bir şaka yapmamız lazım ama nasıl bir şaka?
La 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 yeri siliyorum ki suyu bitmiş ki.
Şimdi bir kovada boya var. Diğer kovada ne lan bu? Sabun mu? Beni döksene Doğan. Şimdi eğer ben boyayı dökersem su boyalı olur ve yer boyalı kalır. Belki annesi kızabilir. Hemen boyayı dökeceğim bakalım ne olacak. Aa, mor boyalı aynen. Şimdi onu sürecek yeri kızacak mı acaba? Ne olacak? Aha her yer mor oldu. <laughs> Evini batırdı. Bayağı sinirlenmiş. Çok güzel oldu. Gözleri pörtlüyor böyle. Şimdi içine ne koysak? Birisi ferahlatıcı, diğeri de osuruk spreyi. Beni koy osurtayım. Yok osurtmak istemiyorum. Bu sefer şunu koymak istiyorum. Bakalım ne olacak. Çok merak ettim. Ha sıktım. Ha, bezi, bezi mi bu? Kurulamaya çalışırken şey mi yapacak? Ne olacak? Sinirlendi şu an. Etrafı arıyor.
Bunu sürerim ki, bunu sürerim ki. Anam evdim bir şeyler çıkıyor. Çok mutluyum, çok ferahladım.
Lan yanlış mı yaptık? Yanlış yapmışız. Tekrar geldi ve fart sprey. Yani osuruk spreyi ne demek yani? Ne osuruk? Aa yeşil. Oha bezin üstü yeşil mi oldu şimdi? Evet onu sürünce osuruk olacak her yer. Ve bundan rahatsız olacak. Aynen. <laughs>
Bu ne lan? Buraya kim sıçtı?
Bu karakterimizin tipini değiştirebiliyormuşuz. Kırmızı saç mı olsa, sarı saç mı olsa, kırmızı olsun. Devam edelim.
La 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 zıplıyorum. Havalara daha yüksek, daha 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 yüksek.
Lan şerefsiz neyine zıplıyorsun? Az önce sana şaka yapmıştım. Hala nasıl havalara uçuyorsun? Tamam sen bittin lan, sen kaşındın oğlum. Bu zıpladığı şeyin altına taş mı koyalım yoksa daha yüksek zıplaması için trambolin gibi bir şey var, ondan mı koyalım? Bence taş koyalım, ayağa takılsın düşsün. Bakalım koyunca ne olacak? Aşağı taş koyduk ve üstüne mi gelecek? Hoppala anam kafası yarıldı. Uy, lan var ya ben acıyı, o acıyı hissettim. Bunu bombayla mı patlatalım yoksa top mu atalım? Bence bence bomba bomba atalım, bomba atalım. Bakalım ne olacak? E bombayı patlattık. Boom! Ne oldu? Götünden uçacak galiba. E ne oldu? Aa, vurdu. Ayağı acımadı mı lan? Oha havaya uçtu. Oh yeah. Yerde böyle çakılırsın. Hala yaşıyor musun lan ibne? Vallahi yaşıyormuş ya. Tamam şimdi elindeki şeyle ne olan, elinde bir tane tas var. Topu sektiriyor. Pimpon topu gibi bir şey var. Tamam güzel bir şaka düzenleyeceğim buna.
Ne güzel sektiriyorum lan. Kimse de görmüyor beni. Biraz kızlara hava atalım.
Ya sen bittin lan, sen kimin kazına hava atıyorsun? Bomba mı atalım bu sefer su. Bence de bence de su, balon suyu mu? Su bombası var ya, ondan fırlatalım. Anam ne oldu?
Kafası her yere ıslandı. Yok, yanlış yapmışız. Tekrar bomba atmamız gerekiyormuş. Tamam, bu sefer bomba attım ve suratı patladı. Oğlum ne oldu lan? Her yeri yandı. Şimdi suya gitmesi gerekecek doğal olarak çünkü yüzü is oldu. Ne yapalım? Suyu bozalım mı yoksa? Evet, kurbağacık kurbağacıklı kullandım. E, suyu fazla açılacak şimdi galiba değil mi? Aynen, şu an açtık. Ne yapacak bu sefer? Geliyor.
Anam üstüm başım kir duman. Beni böyle kızlar. <laughs>
İşte bu. Banklarda oturuyor. Güzel. Nasıl bir şaka yapabiliriz acaba?
Of, otobüs ne zaman gelecek ya? Canım sıkıldı biraz ayakta.
Tamam güzel. Otobüs gelmeden önce ay, sakız mı yapıştırsak? Yok, sakız yok. Aa şey var. Diken diken demişim. İğne var. Bir de altına yapıştırıcı var. E bunu yapıştırırsak oradan kalkamayacak. Bankla birlikte otobüse binecek. Ama iğne koyarsam götü delinecek. Tamam, iğne koyacağım. Bakalım ne olacak. Her yere toplu iğneleri yapıştırdım ve otur bakalım üstüne.
<laughs> Kıçım.
Sanırım acı hissetmedi. O zaman biz de yapıştırırız abi. Götün yapışsın o banka, görelim seni. Hadi bakalım. Tamam, şu an sıktım. Yapışması gerekiyor. Oturdu şu an üstüne, kalkamıyor. <laughs>
Kalkamıyorum. Götüm götüm açıldı.
İşte bu. Başardım bebeğim. Onun gözüküyor. Şapşiye bak. Lan abuzittin. Şimdi karşımızda bir tane su var. Bir tane de korna var. Korna yok. Korna çalarsa korkup kaçabilir ama. O yüzden ben kornaya basacağım. Bakalım ne olacak. Korna mı? Aynen öyle. Lan kafası ne oldu? Başı ağrıdı galiba ses. Oğlum hiçbir bok olmadı lan. Yani şimdi suyu seçersem ne olur? Onu merak ediyorum. Aa lan altına işemiş. Ama o suyu nasıl döküldü? Oğlum çok çok rezil oldu lan. <laughs> Altına işedi harbiden, öyle bir efekt verdi, çok iyi. Tamam şimdi evimize geliyor Abuzittin. Girsin bakalım evine. Aa, kapının üstüne ne koyalım? Kova koyalım ama kovanın içi dolu mu boş mu onu bilmiyorum. Su koysak üstüne dökülür. Ha, koyak kova koyalım. Kafasına düşsün, kafasına kapansın bakalım ne olacak, çok merak ediyorum. Lan boya varmış lan içinde.
Aha, göremiyorum hiçbir şey.
Işığı açmamız lazım. Yok, ışığı açmaya çalışacak ama ben ışığı kırarsam ne olur? El, aynen. Bence kıralım bakalım ne olacak tepkisi. Şu an ışığı bozdum ve elektrik çarpacak. <laughs> İşte bu. Neyse devam edelim. Doğum günü çocuğu Abuzittin'e bu sefer nasıl bir şaka yapabiliriz? Çok merak ediyorum. Ve bir tane hediyesi varmış. Çok güzel. Ama hiçbir tane arkadaş yok. Şu an pastayı kesmeye çalışıyor galiba. Aynen. Kesmeden önce bir tane T N T mi koysak yoksa böyle değişik bir şey var. Onun ne olduğunu bilmiyorum. Ben, ben T N T koyalım bakalım. Pasta patlasın uçsun havaya, ne olacak çok merak ediyorum. Ha, üflerken BAM! He, ne oldu? Sırıttı. Kaldı mı öyle? Ya tamam devam edelim. Şimdi örümcek mi koysak birthday? Yani hayvanın içine örümcek mi koysak yoksa yumruk makinesi mi koysak? Örümcekten daha çok korkar. Bence örümcek koyalım. Hadi bakalım. İçine örümcek yerleştirdik. Açacak mı gerizekalı? Aha açtı.
Anam bu ne? Örümcekmiş.
Yok, umduğum gibi olmadı, korkmadı. O zaman bir tane yumruk atalım bakalım. E, açınca onun yumruk atacak, kafası yarılacak, ne olacak çok merak ediyorum. Aha açtı ve yumruğu yedi. Zum zum yedir işte öyle. Anam burnum. İşte bu bebeğim. Tamam devam ediyorum. Evet, sonraki levelde ne olacak? Aa bu sefer level on. Evet, nereye giriyoruz? Okula mı geldik? Nereye geldik? Kapıdan dışarı çıkacak ama ne olacak bilmiyorum. Ding dong. Ha kapı çaldı. Tamam, karşısına ne gelsin? Bence bu gelmesin. Yanan bir kağıt içinde yanıyor. Ne oluyor bilmiyorum. Aynen şu an eliyle ayağıyla söndürmeye çalıştı. Üstü başı battı. Çok güzel. Yani şimdi geri buraya gelecek mi bilmiyorum. Ama alüminyum folyo var. Bir tane de ne var? Bu ne?
Bunun üstüne basar mı? Yok. Alüminyum folyo koyuyorum. Ben biraz... Aa bu streç film lan. Alüminyum folyo değilmiş. Kafası... Kafa... <laughs> Şeffaf olduğu için göremedim, ayağa takılıp düştü. Çok güzel. Bunu da başardık be. Aa bu ne lan? Hackliyorlar galiba bizi. Ne oluyor? Oğlum bu hacker mı yoksa? Şimdi bu ne? Telefonu var. iPhone mu lan bu? Maple. Maple. Maple çok güzel. Üstüne su mu dökelim yoksa ütü mü basalım? Burn the air. Evet bence ben, ben bence bunu dökelim. Ne, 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 ne olduğunu bilmiyorum. Oğlum kekelemeye başladı. Ütü koyduk üstüne ve telefonu yandı. Ne oldu? <laughs> Çok iyi. Ha, telefon bir dakika dalgınlığa geldiği için telefonu aldım zannedip ütüyü kafasına bastı. Çok güzel. Kaykay mı koyalım? Kaykay koyarsak ne olur, takılıp düşer mi? Bence bu kaykaycı bir tipi var. O yüzden ben bunu koymak istiyorum. Bakalım ne olacak. Bunu çektim ve takılıp düşecek mi? <laughs> Çok güzel. Nasıl öldü lan öyle? Ölmedi. Hala ölmedi. Hala ölmedi. Şerefsize bakar mısınız, ölmüyor. Evet şu an bir parktayız. Luna Park mı? Ne, ne, ne park bilmiyorum. Bir tane pembe kaydırak var. Bir tane mavi kaydırak. Evet. Şimdi bu ne? Torch. Ee, püskürtücü şey var. Bir tane de ne var bilmiyorum. Aynen. Buna basalım bakalım. Alev püskürtüsü. Evet kaydırak şu an erittik kaydırağı. Götü yanacak galiba. Muhtemelen öyle olacağını düşünüyorum. Kayarken. Ahu! Çok iyi be. Oğlum ne oldu lan? Kıçı yanları. Tiplere bak. Osuruyor. Şimdi havuza atlayacak. Havuzun içine şey koyalım mı abi? Çivili şey işte zemin. Çivili zemin olsun bence. Atlarken birden yanı yansın. Ama hiç yanacağını sanmıyorum. Havuzun içine gözükmüyor. Lap diye gerizekalı ama öttü. <laughs> Çok iyi götü. Bir dakika, bunu da başardık. Çok iyi. Yüzde yüz hem de çok güzel, çok tatlı. Tamam, şimdi spor salonundayız ve level on üçteyiz. Kafasına çok merak ediyorum. Ne yapabiliriz ki acaba? Bir dakika bir dakika. Çok güzel seçeneklerimiz var. Şimdi topu dönüştürsek mi? Bowling topuna mı dönüştürelim? Bence öyle yapalım. Çünkü bunu sıkmıştık. Ne olduğunu bir dakika ya. Acaba onu mu sıksaydık? Ben bowling topu yaptım, kafasına bir çık. <laughs> Çok güzel. Ama hiçbir şey olmadı lan. Aa, olmuş olmuş tamam. Kalkamıyor. Şimdi su içmeye mi gidecek bu şimdi? Bir dakika. Ne, ne olduğunu bilmiyorum. Galiba su içmeye gidecek ama biz suyu sıcak su olarak değiştirsek mi? Bence bunu yapmayalım. Ya da bunu bunu yapalım. Bence, bence hani değiştirelim. Çok alan. Oğlum ben böyle düşünmemiştim. Aha yerini değiştirdik ve gidecek şu an su içmeye. Ama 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 sıcak su içiyor şu an. Oğlum bir dakika. Oha! Harbiden içti. Geri zekalı içti. Yanıyor lan. Manyağa bak. Evet bunu da başardık. Çok iyi be. Tamam hala spor salonundayız. Boks torbası var. Ne yapsak? Koparsak mı bunu? elli kilo arttırmak istiyor musun? Yoksa kom. Bence arttıralım mı? Aynen. Şu an arttırıyoruz. elli kilo arttırdık. Sert bir tane zumzuk çakacak ve eli kıracak. <laughs> İşte bunu başardım. Çok iyi be. Şimdi kaplan çıkacak. Bayağı bir kışkırttık yalnız ama. Bir dakika. Telefonu çıkarttı. Ne yapıyor lan? Yandan da vuruyor böyle. Karlar da gizliyor yandan. Ha bir dakika. Newton. <laughs> Newton'u mu arttırsak yoksa tekerlek, bence tekerlek koyalım ya. Ne olacak acaba? Bu, bu yuvarlanacak ve eli böyle kayıp düşecek. Yanlış gösteremedim. Şöyle vuracak ve kayıp düşecek. Olmadı lan. Olmadı. Geri oha! Harbiden olmadı. Yanlış yaptık bu sefer, hataydı. Evet şimdi altına yay koymayı deneyeceğim. Şuraya koydum şu an. Ona vurunca ne olacak? Çok merak ediyorum şu an. Hadi vur. <laughs> Bu çok güzelmiş.
Lan böyle olacağını hiç tahmin etmemiştim. Gerçekten beni şaşırtıyorsun. Şimdi devam edelim ve next diyelim. Aynen, bu sefer evdeyiz. Yine bilgisayarın başında. Kafasına kova mı koysak? Ama kova... Şunu koyalım. Bu ne? Merak ettim. Aa, vantilatörün üstüne koymuşuz. Ne oldu lan? Oğlum mutlu oldu lan. Tamam, şimdi kova koyacağım. Kova üstüne düşecek ve ve ne olacak? Yeşil olacak. Oğlum oha! Tuvalet kovası bu. Uy. Geri buraya oturacağı için tornavida koysak ve kıçına saplansa. Ya yo. O daha da kötüsü oldu. Anam hayır hayır hayır. Üstüne oturma sakın. Ya da otur. Bence de otur. Ne oldu lan? <laughs> Çok iyi. Bu sefer yere düştü, çakallı. Çok güzel. Bunu da başardık. Abi çok güzel ya. Çok komik. Şimdi mutfaktayız galiba. Aynen. Mutfaktayız. Bu sefer ha içine acı sos dökelim. Bence çünkü tuz dökersek yer bu ya. Yer. Bence tuzu yer. Ama acı sos dökersek donatın üstüne. Donat mı bu? Öyle bir şey galiba ismi. Tatlı. Her neyse. Şimdi aldı eline. Tatlı tatlı yiyor. Aa işte bu. Kulaklar yanıyor. <laughs> Çok fena kızdı, görüyor musunuz? <laughs> Bir dakika şimdi kolanın içine mentos dökersek, tabii mentos dökmemiz gerekiyor. Koyu kahve ama koyu kahve değil ya. Direkt mentos dök, içerken bom. Uçsun bakalım havaya. Oh. Aa kızdı. Umarım kızmıştır. Değil mi? Başardık. Çok güzel. İçmesini bekliyordum ama içmeden direkt patladı. Şimdi level on sekizdeyiz. Evet çok güzel. Aynaya geldik. Aynanın karşısında bakıyoruz böyle kaslarımız falan var mı? Ve sabun var galiba yukarıda. Aynen. Şimdi tornavida koy. Yok, bu sefer bunu kullanacağım. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Üstüne hiçbir şey yazmıyor. Sıktık, bir şey sıktık ama ne olduğunu bir... Lan! Aa, orayı kestik galiba. Aa, olmadı. Aynen, o zaman tornavida kullanmamız gerekiyor. Aa aynen mantık. Ben onu sabun sanmıştım oğlum. Evet şimdi düşecek mi? Yo düşme lan. Oğlum <laughs> çok güzel. on kilo. Aa bu sefer ağırlık kaldıracak. yüz kilo eklesek altında kalır ama. Ama bir dakika, bunu mu koy- Yok yok, krem koyma. yüz kiloyla değiştir. Kaldı altında kalsın. yüz kilo bu taşıyamaz. Hayatta taşıyamaz. Ben olsam kaldırırım ama bu gerizekalı. Aa bir dakika, yüz kilo orada, yüz kilo orada. iki yüz kilo. Oğlum iki yüz kalıyor. Ne oldu? Fıtık olursun lan. Geberirsin oğlum. Kaldırma lan. Şerefsiz. Oh. <laughs> Manyak bu. Manyak gerçekten bu kadar gerizekalı bir şey görmedim ya. Abuzittin kıllı bacak şu an banyo yapıyor. Güzel. Şimdi banyoya geldik. Çaydanlık mı döksek yoksa buz mu döksek? Buz dökersek havalar uçar bence bu. Ha çükü çükü yanında bülük bülük gitti lan. Hissetmiyor oğlum. Ha hissetti. Şükür hissettin. Donuyor lan, kalksana gerizekalı. Ha, hiçbir şey olmadı. Aa yok yok. Şimdi diğer duşa girecek. Yani şu an duş alıyor. Kafasına Nutella mı döksek yoksa ne olduğunu bilmediğim mor bir iksir şişesi gibi bir şey var. Galiba bunu dökeceğiz. Aynen. Bu boya mı lan? Oğlum kalıcı boya galiba bu. Kal Aa, ıy, oo, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Şu an bayağı bir çıldırdı, kızdı. Yani normal olarak. Evet bunu da başardık. Arkadaşlar ikinci bölüm gelmesi istiyorsanız hala abone değilseniz abone olun, bin lira için.